Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda Fall Guys oyunundaki karakterlerden bir tanesini öreceğiz. İlk önce onun için kolunun yapılışıyla başlıyorum. Kolunun yapılışını da şöyle söyleyeyim, parmaklı yapacağız bunu da. Parmaklı yapacağımız için önce tek tek parmaklarını öreceğiz. Daha sonrasında da birleştireceğiz. İlk önce 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İkincisine çift batıyorum. Bu arada Yarnat Jeans kullanıyorum ipimi. Tığımda 2.2. İlk ilmeğime çift battım. Daha sonra 1, 2 tane düz sık iğne yapıyorum. Son kalan ilmeğime çift batıyorum ve zincirin diğer tarafına dönüyorum. Zincirin diğer tarafına da 3 tane sık iğne yapıyorum ve toplamda 9 tane sık iğnem oluyor. Ve CC yöntemiyle birleştiriyorum. Bu 9 tane sık iğneyi 3 sıra dönerek düz öreceğim. Toplamda 4 sıra olacak şekilde ördüm. Şimdi bundan aynı sayılardan bir tane daha yapacağım. O baş parmak olacak, bu küçük parmağımız olacak. Ondan sonra 2 tane daha aynı sayılardan yapacağım. Bunu 4 sıra örmüştüm. O 2 taneyi 6 sıra örerek diğer parmakları yapacağım. Ve daha sonrasında da eli yapılışını göstereceğim. Böyle parmakları yaptım. Şu şekilde son yaptığımdan ipi kesmedim. Bu şekilde hepsini 3 tanesini böyle birleştireceğim. Şimdi burası başlangıç yerimden diğer parmağı alıyorum. Buradan birleştiriyorum. Sık iğne ile birleştireceğim. Evet. Birleştirdim ve buradan 4 tane sık iğne yapıyorum. 4 tane yaptım. Diğer küçüğü alıyorum. Diğer küçüğü de aynı şekilde birleştiriyorum.
Anneme bu tutuyorum.
Küçük parmağın etrafından dönerek ördüm. Şimdi arka tarafına geldim. Arka tarafından da aynı şekilde kalan sık iğneleri örerek devam ediyorum. Başlangıç yerime kadar aynı şekilde örmeye devam edeceğim arkada kalan sık iğneleri. Evet, başlangıç yerime geldim. Toplamda 28 tane sık iğnem oluyor. 28 tane sık iğnemi düz arttırma ve eksiltme yapmadan 4 sıra öreceğim. Evet, 28 sık iğneyi 4 sıra bu şekilde ördüm. Daha sonra 7. sıram oluyor. 7. sırama da 5 tane tek yapacağım ve bir azalt yapacağım ve 24 sık iğneye düşeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, bir azaltma yapıyorum. Bunu sıramın sonuna kadar tekrarlıyorum. 24 sık iğneye düştüm. Şimdi 2 tek bir azalt yapacağım. Tekrar azaltma yapacağım. Bunu sıramın sonuna kadar tekrarlayacağım ve toplamda 18 tane sık iğnem olmuş olacak. 2 tek bir azaltı yaptım. Daha sonra 9. sıramda 9'dan 22. sıraya kadar düz 18 sık iğneyi arttırma ve eksiltme yapmadan devam edeceğim örmeye. Daha sonrasında şu baş parmak kısmını buraya dikeceğim. Komple eli bitirdikten sonra aynı sayılardan bir adet daha el yapacağım. 22. sıraya kadar düz örmeye devam edeceğim 18 sık iğnemi. 22. sıra demiştim ama ben toplamda 25 sıra olarak düz ördüm. Arttırma ve eksiltme yapmadım. Şu şekilde parmak, yani baş parmakları bu şekilde dikeceğiz. Onu daha sonra dikeriz. Şimdi ben bir ayağının tekini yaptım. Diğerini de sizinle birlikte yapacağım. Onun da sihirli halkayla başlayacağız. Sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapacağım. Daha sonra 3 tek bir çifte kadar artırma yapacağım. 3 tek bir çift bu şekilde devam ettim. Yani artırmalarımı yaptım. Toplamda 30 tane sık iğnem var. Şimdi bir sıra 30 tane sık iğneyi düz öreceğim. Şimdi BLO yapacağım. Yani arka ilmeklerden alarak bir sıra düz öreceğim.
30 sık iğneyi sıramın sonuna kadar şöyle göstereyim. Şuradaki arkadaki ilmeklerden alarak öreceğim. Burada BLO yaptım. Şimdi 3 sıra 30 sık iğnemi arttırma ve eksiltme yapmadan düz öreceğim. 3 sıra düz ördüm 30 sık iğnemi. Daha sonra 11. sıram oluyor. 11. sırama geliyorum. 11. sıramda da ilk önce 10 tane düz öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tane ördüm ve 6 tane peş peşe azaltma yapacağım. Ön ilmeklerden alarak 1, 2, 3, 5, 6 tane azaltma yaptım. Geriye kalan sık iğnelerim, onları düz öreceğim. Sıramın sonunda 24 tane sık iğnem kaldı. 12. sırama geliyorum. 12. sıramda da 8 tane düz öreceğim. Şimdi 4 tane azaltma yapacağım. Tekrar peş peşe 4 tane azaltma yapıyorum. Ön ilmeklerden alarak. Ondan sonra geriye 8 tane sık iğnem kalıyor. Onları da düz örüyorum. Arttırma ve eksiltme yapmadan. Sıra sonunda 20 tane x'im oluyor. 13. sıramıza geldik. 13. sıramızda da 6 tane düz öreceğim. Bu sefer 4 tane azaltma yapacağım tekrar. Kalan 6 tane sık iğnemi de örerek 16 sık iğneye düşeceğim. 14. sıramda gene aynı şekilde 6 tane düz öreceğim. 2 tane şu ön kısımda azaltma yapacağım. 6 tane kalan sık iğnelerimi örüp 14 sık iğneye düşeceğim. 14 sık iğneye düştüm. İçerisinde de elyaf doldurdum. Çünkü biraz doldurması zor olacağı için cımbızla doldurdum. 3 sıra 14 sık iğneyi arttırma ve eksiltme yapmadan düz öreceğim. 3 sıra boyunca. 3 sıra 14 sırayı ördüm. Daha sonra 2 tane başlangıç yerinden ördüm ve 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim. Şimdi gövdeye geçiyorum. Diğer bacakla birleştiriyorum ve şu şekilde bunları dönerek bir sıra öreceğim ve toplamda 40 tane sık iğnem olacak. Zincirle birleştirdim. Zincirin bir tarafını ördüm ve toplamda 40 tane sık iğnem oldu. Şimdi burasını başlangıç yerim olarak sayıyorum ve yan taraflardan şöyle koyduğumda şu yan taraflardan birer arttırma yapacağım. Oralara kadar düz öreceğim ve toplamda sıra sonunda 42 tane sık iğnem olacak. Toplamda 42 sık iğnemiz oldu. Bu iki yanlardan arttırma yaparak. Şimdiki arttırmalarımızda 6 tek bir çift ile başlıyoruz. 11 tek bir çifte kadar, yani 9. sıramıza kadar artırma yapıyoruz. Toplamda 78 tane sık iğnemiz olacak. 11 tek bir çift yaparak arttırmalarımı yapmış oldum ve 78 tane sık iğnem oldu. Şimdi 9. sıradan 25. sırama kadar düz arttırma ve eksiltme yapmadan öreceğim. Ayrıca ördükçe de içerisine elyaf dolduracağım. Bu şekilde devam edeceğim örmeye. 5. sıraya kadar bu şekilde düz ördük. İçerisine birazcık elyaf doldurdum. Şimdi azaltma yapacağım. Azaltmaya da 11 tane tek yapıp bir tane azaltma yapacağım. Sıramın sonuna kadar tekrarlayacağım. Sonra bir sonraki sıramda 72 sık iğneyi düz bir şekilde öreceğim. Arttırma ve eksiltme yapmadan.
Bir sıra azaltmamızı yaptık. Ondan sonra düz ördüm. Daha sonraki sırama geliyorum. Daha sonraki sıramda 28. sıram oluyor. 28. sıramda da 10 tane tek yapacağım. Bir azalt yapacağım ve 66 sık iğneye düşeceğim. Onu da bir sıra düz öreceğim daha sonrasında. Yani 29. sıramı düz örmüş olacağım. 66 sık iğne. 66 sık iğnemi de düz ördüm. Daha sonra geliyorum 30. sırama. 30. sıramda da 9 tane tek yapacağım. Bir azalt yapacağım ve 60 sık iğneye düşeceğim. Sık iğneye düştüm. Şimdi bir sıra 60 sık iğnemi düz öreceğim. Arttırma ve eksiltme yapmayacağım. 32. sırama geliyorum. 32. sıramda da 8 tane tek yapacağım. Bir azalt yapacağım. Bunu sıramın sonuna kadar tekrar edeceğim ve toplamda 54 tane sık iğnem olacak. 33. sıradan 37. sıraya kadar, yani 5 sıra toplamda 54 sık iğneyi düz öreceğim. Arttırma ve eksiltme yapmadan içerisini de ayrıca güzelce elyaf dolduracağım. 5 sıra düz ördüm. Şimdi azaltmalara başlıyorum. Azaltmalarımı yapacağım. İçerisine iyice elyaf doldurdum. Şimdi 38. sıraya geldim. 38. sırada da 7 tane tek yapıp bir tane azaltma yapacağım. Bunu sıramın sonuna kadar tekrar edeceğim. 7 tek bir azalt yaptım. Sıramın sonuna kadar azaltmalara devam ediyorum. Şimdi 5 tek bir azalt yapacağım. Bunu da aynı şekilde sıramın sonuna kadar tekrarlayacağım. 5 tek bir azaltı ve sıramın sonunda 52 tane sık iğnem olacak. 5 tek bir azaltı yaptım. Sıramın sonunda 52 tane sık iğnem kaldı. Son kısımda düz 6 tane sık iğnem kalıyor. Onu da azaltma yapmadan düz bir şekilde ördüm. Daha sonra kaçıncı sıra? 40. sırama geliyorum. 40. sıramda da 3 tane tek bir azalt yapacağım ve sonda azaltma yaptıktan sonra 2 tane sık iğnem kalacak. Onu da düz öreceğim. Şimdi 3 tek bir azalt yaparak devam ediyorum. 41. sırama geliyorum. 41. sıramda da azaltmalarıma devam ediyorum. Şimdi 2 tek bir azalt yapacağım. Sıramın sonunda 2 tane sık iğnem kalacak. Onu da düz öreceğim.
Devam edeceğim bu şekilde. İkinci sırama geliyorum. 42. sıramda da 4 tane tek yapıp bir tane azaltma yapacağım. Sonda bir tane sık iğnem kalacak. Onu da düz öreceğim. Ve toplamda 22 tane sık iğnem kalacak. Üçüncü sırama geliyorum. 43. sıramda da 3 tane tek yapıp bir azalt yapacağım ve sıramın sonunda 18 sık iğneye düşeceğim. Azaltmalara devam ediyorum ve içerisini de elyaf dolduruyorum. 8 sık iğneye düştüm. Şimdi bir tek bir azalt yapacağım. 12'ye düşeceğim. Daha sonra 6 tane azaltma yaparak burayı bitirmiş olacağım. İçlerini de şu kısımlarını da iyice elyaf dolduracağım. Bütün azaltmaları yaptım. Bu şekilde yani gövde ve kafa kısmını bitirmiş olduk. Göz kısımlarına daha sonra geleceğim. Baş parmak kısmını bu şekilde diktim bir tanesini. Diğerini de size göstereyim. Şimdi şunlar bizim küçük parmağımız oluyor. Şuraya bu şekilde ek olarak diğer baş parmağı da dikeceğim. Baş parmakları bu şekilde diktim. Daha sonra gövdeye, yani gövde ve baş ikisi beraber şu şekilde karşılıklı bakacak şekilde dikeceğim. Daha sonrasında da şöyle bir göz hazırladım ben. Bunu dikeceğim. Bunun tarifini açıklama kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Dilerseniz de buraya keçeden göz yapabilirsiniz. Kollarımızı da bu şekilde diktik ve oyuncağımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Fall Guys oyununun karakterini ördük bu videoda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ayrıca da dediğim gibi bu göz kısmının örülüşünü açıklama kısmında tarifini yazacağım. Dilerseniz bu şekilde örebilirsiniz. Dilerseniz de keçeden bu şekilde gözler yaparak karakteri tamamlayabilirsiniz. Teşekkür ederim.